Sevgili izleyenler, ülke ekonomisi için kritik öneme sahip olan elektrik sektöründe hizmet veren işletmemize konuk olduk. Ve firma temsilcisi Sayın Serkan Ünal'la bakın neler konuştuk.
Akıllı Ev Otomasyon Teknolojileri Satış Bayi Direktörü Serkan Ünal ben. Amerika merkezli dünyanın en önemli otomasyon markalarından biri. Ee, en belirgin özelliği hali hazırda oturduğunuz evlere hiçbir tadilat yapmadan çok rahatlıkla entegre edilebilir olması. Çarpıcı noktalarının başında I P teknolojisini kullanıyor olması geliyor. Elektronik e, inşaat taahhüt firması olarak e, Türkiye'nin çok önemli lokasyonlarında büyük projelere imza atmış. E, ekibinde uzman bir kadroya sahip, en önemli bilinen kimliği elektrik taahhüt olarak e, büyük başarılı projelerin içerisinde olan bir firma.
Gelişen teknoloji kapsamında akıllı ev sistemleri de sürekli olarak gelişim gösteriyor.
Aydınlatma, perde, panjur, ısıtma, soğutma gibi sistemlerin ev içerisinden yönetildiği gibi dünyanın herhangi bir yerinden de yönetilmeye müsait kılan bir sistem. Ama burada çok ince bir nüans var. Sistem sadece aç kapalarla yönetilmemeli. Sistemin kendi içerisindeki tüm yönetim şeklini kontrol edebilen bir beyne sahip olmalı. Bahsetmiş olduğum en önemli kriterlerden biri sistemin kendi konuştuğu dilde konuşmasını bilen bir markayız. Bu aslında birçok şeyi ortaya çıkartıyor ve her marka model ürünle entegrasyonumuzda onların konuştuğu dilde entegre olabildiğimiz gibi yönetim biçiminde de yüksek konfor, önemli tasarruf ve sistemle ilgili ciddi avantajlar sağlıyoruz.
Akıllı sistemin kurulması kullanıcının isteğine bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor.
Küçük adımlarla başlayıp bütçenize doğru orantılı istediğiniz zaman diliminde istediğiniz sistemi entegre etmeye müsait bir sistem. Tabii ki bu yatırımcı kanalında da ciddi avantajlar sağlatıyor. Yatırımcılarımız istediği entegrasyonu baz alarak kullanıcılarına daha sonrasında hiçbir altyapı yapmadan her türlü imkanı, her türlü entegrasyonu sağlayabilen bir marka teslim etmiş oluyor.
Firma temsilcisi Serkan Ünal son olarak teknolojiyi baz alarak geleceğe emin adımlarla ilerlediklerine vurgu yapıyor.
Gelişen ve değişen teknolojiye ayak uydurmasını bilen bir firmayız. Sistemimiz de bu altyapıya çok müsait. I P tabanlı oluyor olması driver gücünü de beraberinde getiriyor. Sistem her daim kendini yeniliyor.
Bahsettiğiniz gibi teknoloji maalesef hızla ilerlediğinden ciddi bir çöplüğe gitmeye müsait. Tabii ki her satın alınan ürün maalesef değerini kısa sürede yitiriyor. Ama sistemi içerisinde yer alan herhangi bir ürün ailesi değerini yitirmeden aynı kontrol mekanizmasına yeni gelen bir teknolojik ürünü de eklemesini bilerek yoluna devam ediyor. Control dört'ün bir marka değeri var ve bölgelerinde temsilcisi olan Asos gibi önemli bayilerimiz bu işle ilgili önemli yatırımlar yapmış bulunmakta. Biz mühendis kadrosu ile projelendirme yapan, danışmanlık kimliğini sunan ekipler arıyoruz. Bu ekipler tabii ki çok hassas kriterlerimizin sonrasında ve önemli eğitimlerimizle beraber sınavdan geçiyorlar. Sertifikasyon eğitimini tamamlamamış hiçbir bayi kurulum yapma yetkisine sahip değildir. Biz doğru noktayı oluşturduktan sonra doğru noktada kendini geliştirerek en hızlı bir şekilde bayilik ağını genişletiyoruz.